23 Ağustos ve 0 derece Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Hem Güneş Başak Burcu'na yerleşiyor hem Ay. Dolayısıyla çok çok özel bir gündeyiz. Bir kere bir burcun 0 derecesi çok önemlidir. En saf, en yalın, en ham halini anlatır. O burcun bütün özelliklerinin en güzel halini anlatır açıkçası. İkincisi, bu bir yeni başlangıç evresidir. Hem 29 dereceden sonra geldiği için hem bir yeni ay gerçekleştiği için duble yeni başlangıçlar yapmak zorundayız. Evcil hayvanlarımızla ilişkili olacaktır. Sağlıkla ve iş yaşamıyla ilişkili olacaktır. Hiç kaçırılmaması gereken bir fırsat. Gelin görün ki Uranüs'le bir sert açısı var bu yeni ayın. Buna yapacak hiçbir şey yok. İlla ki çok ani tepkiler, ani sözlü saldırılar veya sosyal medya üstünden saldırılar gerçekleşecektir. Bir şekilde baş etmeyi de öğreneceksiniz, öğreneceğiz. Burası 0 derece kritik nokta olarak kabul ediliyor. Çünkü en görünür olunan alan. Dolayısıyla bu yeni ay görünürlüğünüzü de sağlayacak. Aynı zamanda sizin de birçok şeyi fark etmenizi sağlayacak. Başak Burcu her zaman temizlikle, titizlikle bağlantılı değildir. Oradaki temizlik, titizlik kavramı ruhundaki saflık, arılıkla bağlantılıdır aslında. Ama aynı zamanda en yardımsever burçtur. Dolayısıyla Başaklara bu yeni dönem hayırlı olsun. Bütün burçların da yararlanmasını dilerim. Detaylar açıklamada.